Bugün günlerden çarşamba. Tahsin hocamızı yakaladık. Şu andaki misafirimiz hepimizin bildiği gibi Tahsin hocamız. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Burada bir misafirimiz daha var. Hocam, tanıyalım seni.
Ben 1943 doğumlu, Dere doğumluyum. Yani ilkokulu Dere'de bitirdim. Ondan sonra ortaokula gitti. Ortaokulu Bozkır'da okudum. Bozkır'da. Yani yaya gider gelirdik mesela, okullar açıldığından bir ay gider gelirdik. Ondan sonra ev tutardık. Ev tutardık. Sonra kışı orada geçirirdik. Son 2 ayda yine iner çıkardık Bozkır'a, dereden. Yaya olarak her gün gider gelirdik. Gider gelirdik falan. İşte 1900 kaç yıllarındaydı ya? 61 yıllarında ihtilal sıralarında ortaokulu bitirdim. Bitirdim. Ondan sonra ticaret lisesine gittik. Ticaret lisesini bitirdim. Oradan öğretmen okulu bitirmelere gittim. Daha önce de ticaret lisesini bitirdikten sonra vekil öğretmen olarak 2 yıl Dere kasabasında çalıştım. 2 yıl. O zaman çok öğrenci vardı. Benim vekilken bir tane sınıfta, dördüncü sınıfta 56 tane, 58 tane öğrencim vardı.
Bir sınıfta.
Bir sınıfta. Şimdi Dere İlkokulu kapandı. Dere İlkokulu kapandı.
Göç Başlayınca.
Şey işte göç başlayınca Öğrenciler geçim derdinden herkes şehirlere intikal etti.
öğrenci yok.
Burada da göç başlayınca kimse kalmadı. Kalmayınca köyde hemen hemen kimse yok şu anda. Ondan sonra ne yapıyoruz? Ne diyeceğiz tabii?
Anlatacağım işte.
Ondan sonra asil öğretmenliğe geçtim 1968 yılında.
Derede başladın değil mi o öğretmenliğe?
O Konya merkeze tayin oldum. Yani mazim çok ya, gerek yok.
Anlatalım dayı, dinleriz.
Ya. Konya Ya bağlı bir Manavus diye, eski adı Manavus, yeni adı Saraypınar diye bir köye tayin oldum. Orada görev yapmaya başladım. Burada 2 sene vekillik yaptıktan sonra orada müfettişler geldi bana, dedi sen kendimizi övmüş gibi olacağız ama nerede öğretmenlik yaptın? Bana birinci sınıfı vermişlerdi. Birinci sınıfı stajyer öğretmenlere verilmezdi. O iki kişiydi orada. Müdür bana birinci sınıfı verdi, biri iki verdi. Sonra müfettişler geldi. Niye buna birinci sınıfı verdin dedi. Acemi öğretmenlere birinci sınıf verilmez falan diye ikaz etti onu. Sonra bir gün yattıktan sonra benim sınıfa geldi. Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Benim sınıfa geldi. Benim sınıfı bir gördü. Ya dedi, sen dedi nerede öğretmenlik yaptın dedi. Öğretmenliği nerede öğrendin sen dedi. Sınıfı çok iyi beğendi benim. Ondan sonra 5 aylık olmama rağmen benim stajyerliğimi kaldırmaya çalıştı adam. Ama o uğraştı ama benim dosyalarımı aldı. Dosya aldıktan sonra stajyer olarak sonra ben askere falan gittim oradan. Stajyerliğimi kaldıramadı. Aslında bir seneyi doldurmak gerekiyordu. Yani diyeceğim, ben burada tecrübeli öğretmenim Muzaffer Çınar, ondan sonra Mustafa Sağlam, Osman Gülaçar gibi öğretmenlerle beraber çalıştığım için o birinci sınıfta çok başarılı gördüm. Müfettiş beni seni onun için kaldıracağım diyor. Stajyerliğimi dedi. Nerede öğrendin böyle tecrübe edindin falan diye ondan söyledi.
Tecrübelisin diye.
Ondan da sonra gari böyle bir mazimiz oldu müfettişlerle. Neyse, noktayı koy bakalım. Askere gittim. Yani öğretmenlere tanınan bir hak olarak 3 ay Isparta'da eğitim gördük. 3 ay sonra ondan sonra tayinleri çıktı. Ben Afyon, ondan sonra Sultan Dağı diye bir yere, Sultan Dağı'nın Karapınar kasabasına tayin oldum. Orada 2 sene çalıştım. Oradan çalıştıktan sonra tayin istedik.
Sorkun'a geldim. Sorkun'da bir müddet çalıştıktan sonra oradan Dere'ye, Dere'de de emekliliğe doğru gittik. Ama
Kaç öğrenci okutmuşsunuz bu zamana kadar?
vallahi yani 32 sene 32 sene öğretmenlik yaptım.
Öğretmenlik yaptın. En haylazı, en başarılı hangileriydi mesela aklında var mı?
Vallahi çok başarılı öğrenciler var. Mesela diyebilirim Hacı Sivri şu anda Ankara Belediyesi'nde avukat. Yani belediyesinde avukat. Zahide Kılınç diye bir kız var. Dermatolog. Mesela dermatolog şeyde Konya'da çalışıyor. Ona benzer yüksek tahsilli 3 tane çocuğum var. Yüksek tahsilli okudu.
Okuttun.
Birisi ODTÜ mezunu. Yani matematik öğretmeni ve öğretim üyeliğinde aldı aynı zamanda.
Maşallah.
Oğlan var mühendis Mehmet Coşkun. Küçük oğlan da bilgisayar öğretmeni falan. Dere gibi bir yerde çalışıp böyle yüksek tahsil yaptırmak gerçekten çok çok şartlar çok zordu.
Bu geçim şartları ve sıkıntılarını. Tabii eskiden şartlar daha kötüydü, daha çok zordu.
Tabii tabii. Birinci çocuk başarılı olunca diğer çocuklara da yardım etti. Yani kız gerçekten başarılıydı benim. Kaymakamlıktan falan saat ödülü vermişler. Saat verdilerdi hediye olarak o zamanın denginde. Yani bildiğimiz basit bir saat.
Şimdiki gibi hani
Gerçekten evde o saati şu anda çocuklara örnek olarak eve astım.
hatıralar saklıyorsunuz.
Numune olarak bekletiyorum, evde duruyor.
İyi ne güzel işte.
Çalışıyor.
Ne güzel.
Artık gittik ya.
Başka haylaz öğrencileri falan var mıydı hatırlıyor musun?
Haylaz öğrenciler yani vardı. Bir anım var mesela bayrak töreninde Apıl diye bir çocuk vardı. Bayrak töreninde İstiklal Marşı söyleyeceğiz. Apıl arkadaşları bayrak töreninde dururken cebinden yakasından iğneyi çıkarıp diğer arkadaşların
Boynuna mı batırıyormuş?
iğne batırdı şeyine, ensesine. Ondan sonra İstiklal Marşı bittikten sonra ben buna biraz okşadım. Babası da karşıda varmış. Babası bana dedi ki Tahsin'in dedi, bekardım ben. Çocuk olmadığı için çocuk kıymetini bilmiyor falan dedi, okşadı.
Ama yaramazlık yapıyordu.
Ya, ben uyardığım için bana kızmıştı. Sonradan ben dedim ya, yine batırılır mı?
Haylazlık yapıyor.
Yani acayip bir şey yapıyor. Sonra o çocuk da sonradan anılarında o da anlatıyormuş böyle. Ben de sık sık aklıma geliyor yani.
Peki başka böyle güzel hatıraların, anıların acısıyla tatlısıyla var mı?
Valla anımız fazla da şu anda aklıma pek pek gelen bir şey yok ya. Kapatıyorum yani. Acayip kalabalık.
Misal eskilerden anlatabilirsin. Ne yapıyordu, ne Önecek nasıldı, ne yapardınız gençler olarak?
Valla biz her sabah kalktığı zaman arkadaşlarla buluşurduk.
Kimlerdi misal arkadaşların?
Arkadaşlarım işte dedim, Hasan Ali Koyuncu diye birisi vardı şeyde, İstanbul'da emekli öğretmen şimdi. Ondan sonra Mustafa Sağlam sizlere ömür.
Allah rahmet eylesin.
Öyle. Ondan sonra Sabri Sevinç vardı. Onlar sizlere ömür.
Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra
Öğretmen olduğun için hep öğretmen tayfasıyla o zaman gezip dolaşıyordun.
Aynen, bir grup halindeydik. Ondan sonra kahvede oturur, bol bol gezerdik. Kırlarda, bayırlarda.
Çocukları sağa sola gezmeye götürür müydünüz?
Ne?
Çocukları filan.
Yani
Öğrencileri. Öğrencileri mesela okullar arası çıkarır mı Dalamaza filan?
Dalamaza bazı
Sanki benim hatırladığım kadarıyla pikniğe filan götürüyordu eskiden öğrenciler.
Bahar geldiği zaman Kelyayla gibi yerlere gidiyorduk. Bak orada Harmanpınar'dan da geliyorlardı öğrenciler. Birleşerek
Şenlik filan.
O şenlik yapıyorduk, yemekler yiyorduk. Ondan sonra işte buna benzer şenlikler yapıyorduk. Bazı bazı tabii bu bahar mevsiminde oluyordu bu. Diğer zamanlar genelinde kasaba içerisinde kalabalıktık biz o zaman, çok kalabalıktık ya. Yani 20 tane öğretmen bir arada olduğumuzu biliyorum ben.
Derede.
Yani derede.
Kaç öğrenci misal vardı senin zamanlarında?
Sabahçı ve öğlenci 500'ü aşkın öğrenci vardı.
500-600'e yakın.
480 o civarlarında, biraz o batır gibi oldu ama yani o civarlarda öğrenci Fazlaydı.
çoktu.
Şimdi okul kapandı.
Misal okuldan kaçarlar mıydı bağ bahçeye götürmek için yoksa?
O zamanlarda okumaya böyle pek Sınıflar arasında bir yarış vardı. Yani her öğrencinin yatılı okulları kazanması için her öğretmen çok gayret ederdi.
Kazanma.
Çok gayret ederdi. Öğretmenler kendi aralarında yarış vardı. Bir nevi öğrencileri daha iyi yetiştirin.
En başarılı öğrenci ben yetiştireceğim diye.
Ben yetiştireceğim falan iyisin. Neyse.
Peki öğretmenler arasında bir anınız, bir hatıranız var mı? Aleykümselam.
Aleykümselam. Gel bakalım.
Hocam, misal şimdi burada eskiden ne vardı tarihi olarak? Değirmen kaç tane vardı?
Bura eskiden buranın kuruluşu diyelim. Yani derenin kuruluşu herhalde kaçakçılar olarak Hamamlık mevkinde oturuyorlarmış herhalde. Orada kaçakçılık yaparmış deredeki bazı insanlar.
Eskiden kaçakçılık mı varmış burada? Eskiler, yaş.
Ondan sonra buralardan kervanlar geçermiş. Kervanları bilir misin? Kervan,
Evet.
onlar buralardan mesela eskiden yörükler gelirdi buraya. Yörükler boynuz getirirdi, limon getirirdi. Ondan sonra biz onlara patates verirdik. Kiprit ve un takas usulü un veriyordu.
Takas yapardınız, değil mi? Onlar geçtiği köylerden bir şey getirirdi size, siz de onlara takas yapardınız.
Un veriyordu. Ondan sonra takas ediyoruz. Hatta burada bu değirmenin karşısındaki o Acele'nin o dükkanları orada alışveriş merkeziymiş şu.
Kahvelerin olduğu yerler mi?
Yo şu evin karşısı, Zeki'nin evinin karşısındaki dükkan şeyler, kepenkler.
Tamam.
Alışveriş burada kibrit, ondan sonra ona benzer patates gibi şeyler takas yaparlarmış.
He, o eski tarihi bir bina var.
Onlar da limon getirirlerdi. Ondan sonra
Antalya Manavgat tarafından.
şey getirirlerdi, boynuz getirirlerdi.
Keçi boynuzu.
Keçi boynuzu ve takas yapılırdı. Bu kervanlar işte gelip geçerken burada kaçakçılar, kaçağı olan kişiler onların önüne dururlarmışmış. Ve soygun yaparlarmışmış eskiden. Öyle diyorlardı.
Yıllar yıllar önce.
Yıllar önce. Kuruluş tarihi böyle deniyor.
Bayağı bir eski o zaman.
Çok eski. Yani yıllara dayanıyor.
Sonradan buralarda değirmenler falan mı oluşmaya başlamış?
Sonra değirmenler, benim babam da değirmenci, 35 tane taş dönüyormuş.
Taş değirmeni.
Ova tarafından, Seydişehir tarafından buğday getirirlerdi.
Ezanla beraber değirmenciler kalkarlardı. Yükövülü diye bir yer var. Sizin Kur'an kursunun yanına ateş yakarlardı ezanla beraber. Ondan sonra o ova tarafından, Seyitşehir tarafından gelen köylüler eşekleriyle buğday getiriyorlardı. Bu değirmenlerde öğütmek için. Köylüler de, değirmenciler de onların önüne dururlardı. Kısığa, ondan sonra neydi başka buranın köle değirmene, ondan sonra Gozdibine gibi yerlere getirmek isterlerdi şeyleri, buğdayları, adamları. Ondan sonra birbirleriyle münakaşa ederlerdi. Git da sana bir yarma ödüversinler falan diyerekten götüremediği zaman ona kızarlardı böyle. Ondan sonra işte zamanla ne oldu? Buradaki değirmenler yani akarsu olduğu için oldu bu. Ondan sonra elektrik sanayi geliştikçe bu deredeki değirmenler, sular da azalmaya başladı ve yavaş yavaş kurumaya başladı sular. Ondan sonra taşlar da dönmeyi verdi. Ondan sonra sanayi de gelişti. Türkiye geneline yayıldı. Hatta sizin değirmen de bir zaman neyle? Suyla dönüyordu.
Şimdi elektriğe döndü.
Şimdi elektriğe dönüştü. Her yerde yapılıyor. Ve böylelikle Türkiye'ye genelinde değirmencilik yayıldı gitti.
Tamam dayı, sağ olasın. Allah razı olsun. Muhabbetimiz güzel geçti. Başka anlatmak istediğin bir şeyler var mı?
Vallahi yoruldum.
Tamam, buradan selam göndermek istediğin birileri var mı?
Vallahi şey oldum ya. Bayağı bir.
Selam göndermek istediğin birileri var mı? Ya da seni çok fazla sıkıştırdım.
Yo, tanıdığım herkese iyi günler, iyi yıllar diyelim, iyi günler diyeyim.
Buradan sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Kucak dolusu sevgiler. Herkese hoşça kalın.